Arkadaşlar merhaba, Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus T T iki bin yirmi üç on programlı. Cihazımız altın, gümüş, elmas, bronz, boşluk, bakır, coins, para, water, su. üç yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Çift mineral kalibrasyonludur. Yüksek gerilim hattı, parlayan taşlardan etkilenmez ve radyo frekans antenleri, derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Şu an şu gördüğünüz model Türkiye piyasasında ikinci eli olmayan bir üründür. Hedef Dedektör bünyesinde, e, Seus T T iki bin yirmi üçü alma niyetiniz P T T Kargo ile gönderiyoruz. Postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Ve N on bir mağazamızda, kurumsal bir firma olduğumuz için N on bir mağazamızda taksitli ve hedef dedektör nokta com sitemize girip oradan da peşin fiyatına dört taksit alma imkanınız mevcuttur. Şimdi arazi bir test çalışmasını yapalım. On off düğmesinden açtık. Gold altın programdan ayarlıyoruz. Buradan Enter'a basıyoruz. Cihazımız sadece altın endeksi. Sadece altını bulur. Başka hiçbir şey bulmaz. Test amaçlı. Bakın arazide testi cihaz nasıl tepki veriyor. Zaten daha önceki videolarımızda da gördünüz. Altınımız orada. Gümüşümüz de burada. Kısa bir uzaklaşayım şuradan mesafe şeyine. Bakın. Normal cihaz ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğunuz zaman cihaz taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Taramasını yaptı. Altın orada. Yani altın üzerine geldiği zaman bakın sağdan sola soldan sağa fark etmiyor cihaz stabil bir şekilde altın üzerine geldiğinde dönüyor. Şimdi gümüş bölümünü alalım. Programdan gümüşü aldık. Enter'a bastık. Altınımız orada. Gümüşü seçtiğimiz için altını hiçbir şekilde görmüyor. İlerliyoruz. Gümüşün üzerine geldiği zaman da stabil bir şekilde cihaz dönüyor. Evet arkadaşlar, şimdi normal cihazın diğer konumları var. Bu cihaz kendini ispatlamıştı. Yani Türkiye piyasasının ikinci eli olmayan bir üründür. Burada programda altında, gümüşte nasıl tepki veriyorsa boşluk konumunda, bronzda, bakırda, artı parada ayrıyetten de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Sondaj çalışmasında da üç yüz metreye de üç yüz metreye kadar su bulma özelliğine sahip. Sondajların kullanmış olduğu, kendini ispatlamış bir üründür. Arkadaşlar yine söylüyorum, bu ürünü hedef dedektör nokta com sitemizden peşin fiyatına taksitli, N on bir mağazamızda, kurumsal mağazamızda peşin fiyatına taksitle alma imkanınız var. Artı ben taksitle falan uğraşmak istemiyorum derseniz de e, P T T Kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, iki sene servis garantili. E, baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Bu cihazın antenlerden derinlik tespitini daha önce de anlatmıştım. Antenler kapalıyken derinlik iki metre. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönerse Sağ anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor dört metre. Şayet dört metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü dört metre. Dönmüyorsa en son boğum on metre. Define amaçlı yirmi metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Ve güncellenmiştir. Çift mineral kalibrasyon antenler alta takıldı, uzun antenler. Bu şekilde P T T kargo getirir, kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Sabah dokuz akşam sekiz telefonlarımız açık. sıfır iki yüz on iki iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört sabit telefon numaramız. sıfır beş yüz kırk beş iki yüz kırk beş kırk dört seksen dört cep numaramız ve WhatsApp numaramız. Arkadaşlar Hedef Dedektör kırk dört senelik bir firma. Yani yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ederiz. Biliyorsunuz malum satana kadar abicim abicim sattıktan sonra telefonlarınız engellenir ve elli almış olduğunuz cihaz da elinizde kalmış olur. Bizi aramadan alan tarama almayınız. İyi günler.